Otomotiv sektöründe pazar tahmininden matrah güncellemesine, çip krizinden Ö T V'nin yol haritasına kadar birçok soruya Ulusal Otomotiv Distribütörleri Derneği Başkanı Ali Haydar Bozkurt samimiyetle yanıt verdi. İşte özel röportajımız.
iki bin yirmi iki yılı bildiğiniz gibi araç bulunurluk sıkıntıları içerisinde geçiyor ve hangi markanın ne kadar araç temin edeceği konusunda net bir bilgi oluşmadığı için ancak tahmin yapabiliyoruz. Görünen o ki iki bin yirmi iki yılında pazar yaklaşık olarak yedi yüz elli binler civarında kapanacak gibi görünüyor. Yani hafif, e, ticari binek toplam söylüyorum. iki bin yirmi üç için de aslında bundan daha yüksek bir pazar beklentimiz yok. Bunun birkaç sebebi var. Araç bulunurluk sorunu maalesef dünyada olduğu gibi Türkiye'de de devam edecek görünüyor. Bunun yanı sıra içinden geçtiğimiz bir ekonomik süreç var. Enflasyonist bir ortam var. Krediye ulaşımda ciddi bir sıkıntı var. Bunlar birleşince de gelecek senede en fazla bu yıl olduğu gibi pazarın yedi yüz elli binler civarında seyredeceğini tahmin ediyoruz. Çip krizi, aslında çip krizi konunun başlığı olarak kaldı ama aslında şu anda çip krizinin çok daha ötesinde sorunları var dünyanın, biliyorsunuz. Mesela ham madde bulunurluğunda ciddi sıkıntılar var. E, lojistikte çok ciddi sıkıntılar var. Rusya-Ukrayna savaşı tüm dünyada gerçekten enerji başta olmak üzere çok büyük sıkıntılara sebep oldu. Enerji konusunu henüz çok yeni konuşuyoruz ama özellikle kışa girerken dünya genelinde Avrupa başta olmak üzere maalesef ki sanayiden tutun da, e, günlük hayatımızda kişisel kullanıma kadar sirayet edecek boyutta bir enerji sıkıntısının kapıda olduğunu görüyoruz. Tüm bunlardan dolayı olaya sadece çip krizi diye bakmamak lazım ve olay sadece otomotivi de ilgilendirmiyor. Birçok ürün grubunda maalesef şu ana kadar son bir buçuk yılda yaşadığımız gibi bulunurlukla ilgili sıkıntının devam edeceği endişemiz var. Yani iki bin yirmi üçün de iki bin yirmi iki gibi geçeceğini, e, tahmin ediyoruz. Bundan ciddi endişemiz var. E, Rusya-Ukrayna savaşı eğer biterse bu fotoğrafa biraz olumlu yansır. iki bin yirmi üçe bir miktar olumlu yansır. Ama savaş uzarsa az önce saydığımız sıkıntıların da devam edeceğini öngördüğümüz için maalesef ki ürün bulunurluğu tarafında çok böyle büyük bir iyileşme olmayacaktır. Bu fiyat konusu çok soruluyor bize. Ben burada özellikle altını çizerek bir şey belirtmek istiyorum. Fiyat konuşurken hangi fiyatı konuştuğumuzun da başlığını belirlemek lazım. Çünkü fiyat dediğimiz zaman dinleyiciler bazen sıfır aracın fiyatını, bazen ikinci elin fiyatını, e, algılıyor. Biz isterseniz birincil işimiz olan sıfır araç fiyatıyla başlayalım konuya. Sıfır araç fiyatlarının oluşumunda bazı parametreler var. Bunlardan bir tanesi üretim bacağındaki maliyetler biliyorsunuz. Yani aracın döviz bazında, e, hani stoklara girdiği bir maliyeti oluyor.
Şu anda üretim bacağında az önce bahsettiğimiz enerji sıkıntısı, ham madde sıkıntısı, lojistik sıkıntısı sebeplerden dolayı üretim bacağında maalesef döviz bazında sürekli maliyet artışı yaşıyor. Bu da distribütör firmalara gelen araçların, ürünlerin fiyatının döviz bazında artmasına sebep oluyor. Dünyadaki bütün enflasyonist ortamda bundan kaynaklı zaten. Üstüne yeni geliyor Euro T L kuru. Euro T L kuru artarsa bizim fiyatlarımız artıyor. Üstüne ne geliyor? Maliyet olarak işte matrah dilimleri var, Ö T V dilimleri var biliyorsunuz. E, tüm bu parametrelerin seyrine göre fiyatlar yukarı mı gider, aşağı mı gider diye çok soruluyor. Ben de diyorum ki şu andaki eğilim yukarı gideceği yönünde. Aşağı gitmesi için az önce saydığımız şeylerden bazılarının değişmesi lazım. Nedir bunlar? Üretim bacağından maliyet azaltılması gerekiyor. Şu anda dünya genelinde öyle bir fotoğraf yok. Euro Türk lirası kurunun aşağı gelmesi gerekiyor. Yukarı gitmesi mi çok muhtemel, aşağı mı gitmesi diye sorarsanız yüzde elli bir yukarı gidermiş gibi görünüyor ya da en iyi ihtimalle stabil kalırmış gibi görünüyor. Bir de vergilerde bir değişiklik olursa otomobil fiyatları ucuzlar, Ö T V'de bir düşüş olur ya da matrah dilimleri güncellenirse o zaman da sıfır araç fiyatları ucuzlar. Bu işin sıfır araç tarafı. İkinci el fiyatlarında ise bambaşka bir durum yaşıyoruz. Son iki yıldır sıfır araç bulunamadığı için hani ikinci ele nur yağdı gibi bir durum oldu. Çünkü hem kişiler hem kurumlar maalesef ki sıfır araç bulamadıkları için ve otomobile ihtiyaç olduğu için, mobil olmak bir ihtiyaç olduğu için bakın birçok kurum filo şirketleri araçlarını az yaşlı ikinci ellerle değiştirmeye başladı. Yani beş altı yaşına gelmiş araçlarını iki yaş, üç yaştaki araçlarla değiştirmeye gidiyorlar. Neden? Sıfırı olmadığı için. Böyle olunca da ikinci el fiyatları tarihte olmadığı kadar arttı. Normalde sıfır araç yüz liraysa ikinci el bir araç doksan, seksen, yetmiş lira olması lazım işte kilometresine, yaşına göre. Ama biz ne yaşadık? yüz liralık bir sıfır aracın yanına üç beş yaşında araç da yüz lira oldu, yüz on lira oldu, yüz yirmi lira oldu, yüz otuz oldu. Yani bu bir balon e, yükselme, hani balon diyoruz ama bir gerçeklik var, oldu bu fiyatlar. Bunun düşmesi için bir şeyin olması gerekiyor. Sıfır aracın ihtiyaç kadar bollaşması gerekiyor. Şu anda birkaç önlem alındı. Ee, biliyorsunuz bu altı ay altı bin kilometre önlemi bir miktar yavaşlattı. Bir de krediye ulaşamıyor müşteriler şu anda. Hem sıfır araç için hem ikinci el araç için. Bunlardan dolayı ikinci el pazarında da genel bir yavaşlama olduğu için o hani yüz liranın üzerindeki dediğimiz balon kısımlarda bir gevşeme oldu ama normal yerine geldi mi? Değil. Daha doksan, seksen, yetmişe gelecek ki sıfır fiyatına göre o zaman normal yerine geldik diyelim. Daha oradan uzağız. Bunun olması için öncelikle az önce söylediğim gibi sıfır aracın biraz bollanması, bollaşması gerekiyor.
Kesinlikle yapılmalı. Yaklaşık bir yılı da geçti en son matrah güncellemesi olduğundan bu yana. Euro Türk lirası kuru sekiz lira civarındayken bugün on sekiz buçuk lira. Otomobillerin fiyatı arttı. Baz maliyetler döviz bazında arttı. Yani otomobil fiyatları gerçekten yüzde yüzün üzerinde arttı. yüzde yüz elli arttı hatta. Böyle bir ortamda matrahlar güncellenmediği için bir yıl önce, iki yıl önce yüzde kırk beş ellilik banda giren otomobiller ki yüzde yetmiş küsürü otomobillerin o banda giriyordu. Bugün yüzde doksan beşi yüzde seksenlik banda çıktı. Dolayısıyla aradaki fark ne diyeceksiniz? Söyleyelim. Mesela yüzde ellilik banda giren bir otomobilin hiçbir şeyini değiştirmezseniz, Türk lirası kuru aynı kalsa, baz maliyeti aynı kalsa, sadece matrah değişik, değişiminden fiyata, nihai fiyata etkisi yüzde yirmi üç civarında. Bakın bir otomobilin yaklaşık dörtte birinden bahsediyoruz. Yani beş yüz bin liralık bir otomobilin dört yüz bin liraya kadar inmesinden bahsediyoruz. Yani az buz bir fark değil. İşte bu nedenle matrahların artık güncellenmesi lazım. Evet, otomobil az bulunuyor, insanlar sırada, zaten gelen satılıyor mantığıyla bakılabilir. Ama bu iki konu birbirinden aslında farklı konular. Otomobile ulaşım e, konusunda e, biraz bunu kolaylaştırmak lazım. E, otomobilin az bulunması e, bambaşka bir konu diye düşünmek lazım. Bir yıl önce yüzde kırk beş ellilik dilime hangi modeller giriyorsa bu düzenlemeyle yeniden aynı modellerin en azından o yüzde kırk beşlik elli dilime girecek şekilde bir matrah güncellenmesi yapılarak vatandaşın biraz daha e, otomobile ulaşımını kolaylaştırmak lazım. Ö T V bizim zaten hep konuştuğumuz bir numaralı maddemiz, hiç de değişmiyor yıllardır ve yıllar boyunca Ö T V çok küçük oranlardan başlamış ve hep de artmıştır, artmıştır. İşte bugün geldiğimiz noktada yüzde iki yüz yirmiye giren Ö T V dilimlerini bile konuşuyoruz. Gönlümüzden geçen şu, Ö T V diye bir şey olmasın. Aslında K D V'yi ödesin vatandaş, aracına ulaşsın. Böyle bir şey olursa Türkiye gibi bir ülkede bugün hani yedi yüz elli bin ile dokuz yüz bin arasında hep seyreden pazardan bahsediyoruz. Rahatlıkla pazar büyüklüğü iki milyon, iki buçuk milyon adet olur. Ama bu sadece pazar büyümesi olarak işimize yarayan bir şey değil bakın. İç pazarı yüksek olan bir ülke olarak Avrupa'da buraya üretim yatırımı çekmemize çok destek olur böyle bir şey. Çünkü Avrupa ile bizim gümrük birliği anlaşmamız var ve burada üretilen otomobiller oraya biliyorsunuz gümrüksüz satılabiliyor. Bugün iç pazar büyürse burada ürettiği otomobilin bir yüzde onunu on beşini bu pazara satabilirse üretici, o zaman buraya kuracağı fabrikada feasible olmaya başlıyor. Biz yıllarca bunu savunduk ama bugün böyle bir şey olabilir mi? Böyle büyük bir Ö T V gelirinden devlet vazgeçer mi? Kişisel inancım kolay bir karar değil.
Belki zamana yayılabilir. Yani beş yıl, on yıl, on beş yıllık süreçte kademeli olarak bunu düşürüp hatta sıfırlamak gibi bir yol haritası çizilirse, işte dünyadaki üreticiler için Türkiye, Avrupa'nın tam göbeğinde yan sanayisiyle, kaliteli iş gücüyle, kaliteli mühendislik bilgisiyle Avrupa'nın çok daha önemli bir üretim üssü haline gelebilir. Bu fırsatı bence değerlendirmek gerekir diye düşünüyorum. Ama daha hızlı yapılabilecek bir şey var. Bugün otuz sene önce konulmuş bir Ö T V sistemi var. Yani bir altı motorun altı mısın, üstü müsün? Artık dünyada bu bir altı motor ya da motor hacmi gibi konular teknoloji olarak o kadar başka bir yere gitti ki öyle iki litre motorlar var ki bir altıdan daha verimli. Çevreye daha az zarar veriyor. Yakıtı daha iyi kullanıyor. E bir de Türk e, otomobil kullanıcısının şöyle iyi teknolojilerle donanmış otomobillere ulaşması lazım. Belki bunu yapabilir, e, yapabiliriz. Formatı değiştirebiliriz. Yani bu motor hacmine bağlı olmaktan kurtarabiliriz. Ki dünyada birçok örneği de var. Bence bu bölüm e, böyle beş on yıllık süreyi beklemeden hemen masaya yatırılsa, devletin çok büyük vergi kaybına sebep olmadan ama farklı bir anlayışla, farklı kıstaslarla, yeni bir formülasyonla bence bunu yaparız. İnsanlar da artık o bir altı mı, iki litre mi, gönlünden hangi e, teknoloji geçiyorsa bu otomobile rahatlıkla ulaşır diye düşünüyorum. Ya bu soru çok soruluyor bize. Yani ben e, yirmi beş yirmi altı yıldır bu sektördeyim. Hep eşimiz, dostumuz soruyor. Bugün doğru zaman mı? Ben de hep aynı cevabı verdim. Bugün ihtiyacın var mı? Bugün ödeyebiliyor musun? Yani e, krediyle ya da peşin olarak e, ve aracı bulabiliyor musun? O zaman bugün doğru zaman derim hep. Her ortamda bunu söyledim. Çünkü araç hiçbir zaman otomobil bize göre yatırım aracı gibi görülmemeli. Yani enflasyonist bir ortamda değer kazanıyordur. Bir müddet sonra aracım değer kazandı deyip e, aracınızı sattığınızda bir e, matematiksel kar elde ettiğinizi düşünüyorsunuzdur ama sonra yenisini almaya gittiğinizde yenisinin de arttığını görürsünüz. Yani biz hiçbir zaman otomobili bir yatırım aracı olarak görmüyoruz. Ama vatandaş görüyor. Neden görüyor? Şimdi enflasyonist ortamda paranız durduğu yerde değer kaybediyorsa, başka bir enstrümanla değerlendirme şansınız yoksa ev, arsa ya da otomobil alırsınız. Şimdi ev, arsa aldığınız zaman şöyle bir risk de alıyorsunuz. Yarın sabah ihtiyacınız olduğunda, satışa koyduğunuzda belki aylar sürebiliyor satılması. Ya da o an bir değeri düşebiliyor, o an bir piyasada yavaşlama olabiliyor. Ama otomobil, hani neredeyse bileğinizdeki altın bilezik gibi o gün pazara çıktığınızda bir iki gün içerisinde nakde dönebiliyorsunuz. Bu nedenle vatandaş böyle durumlarda otomobili tercih ediyor. Bir de neyi tercih ediyor? İşte ben bunu diyor üç yıl, üç ay kullansam, altı ay kullansam Hem üç altı ay neyse süre otomobilim olmuş olacak, işimi görmüş olacağım. Ama bir yandan da çok hızlı nakde dönebileceğim bir emtiaya paramı yatırmış olacağım. Ve üç ay sonra, altı ay sonra bir de değer kazanmış olacak diye bu yıllarda değişmeyen formül e, maalesef kullanıcılar tarafından e, hala yatırım aracı gibi düşünülerek de otomobilin alınmasının e, önemli sebeplerinden biri de bu diyebilirim.